Merhabalar sevgili boğa burçları, Temmuz ayı sen ve o diyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili boğa burçlarına nasıl bir rehberlik sunacak? Haydi bakalım sevgili boğa ve o. Hadi bakalım. Biraz onlarda böyle bir dengeyi bulamama var ama. Yani e, biz de sevgili boğalar zamana bıraktım. Evet, bakış açımı geliştirdim, değiştirdim ya da bana bir bakış açısı, benim bakış açımı beğenmiyor dediğiniz konular ve durumlar olabilir. Dolayısıyla da e, biraz özellikle son bir yıldır belki de bir şeylere evet, sanki daha mecburum, daha oluruna bıraktım, akışına bıraktım dediğiniz ya da farklı bir bakış açısıyla bakarsam evet bu durum yürüyor. Öbür türlü e, tam manasıyla kendimi böyle iplerimden salıverirsem bu iş yürümez dediğiniz, azdan azdan da kendinizden de çok ciddi fedakarlıklarda bulunduğunuz, beklentilerinizden, isteklerinizden, arzularınızdan da fedakarlıkta bulunduğunuz bir süreç. Hadi bakalım. Kızıyoruz. Biz ona çok kızıyoruz sevgili boğalar. Bizim arzu ettiğimiz birlik, düzen, dirlik, e, toparlanma hali, tamamlanma hali bu değil. Bir şeylerin değişmesi lazım diyoruz. Ve biz karşı tarafı da biraz dengesiz bulduğumuz konular ve durumlar söz konusu olabilir. Evet. E, hani böyle deriz ya, her an çatışmaya, tartış, hani bir laf söylersin on tane laf işitirsin gibi. Böyle e, tartışmaya yer arayan ya da hani duymak istemediği bir şeyi duyduğu anda kükreyen e, bir kişiyle muhatabız sanki. Hadi bakalım. Anlatacağım. Bir açılalım da. Bakın yine aynı şey. Bakın e, belki de içimize atıyoruz bir şeyleri. Kavga mı etmemiz gerekiyor? Tartışmamız mı gerekiyor? Sert bir tepki mi koymamız gerekiyor? Biz bunları koyamıyoruz. Koyamadığımız için de elimiz kolumuz bağlıymış gibi hissediyoruz ve duygusu olarak kendimizi e, içimize atarak yıpranmış hissettiğimiz konular ve durumlar var. Ama diyor ki vermemiz gereken tepkiyi vaktinde, saatinde, zamanında biz vermiyoruz zaten. Onun için bu oluyor. Bu, bu kişinin de bir şeyden haberi yok oluyor o zaman.
O da anlam veremiyor bazen. E, nereden çıktı bu tartışma şimdi? Küçücük bir olaydan bir tartışma çıkıyor dediği durumlar da olabilir. Çünkü biz gerekli tepkileri veremiyoruz. Orada kısıtlıyız. Çünkü biliyoruz ki o tepkiyi verirsem başka bir tepkiyle karşılaşacağım. bire beş. Hadi bakalım. Evet. Ee, bu kişi, bazı insanlar hani böyle e, düzenini ve çevresinin arasındaki dengeyi kurmakta zorlanır. Hani deriz ya, e, ailenin yeri başka, annenin yeri başka, ahbabın, arkadaşın yeri başka, evladın yeri başka. Şimdi bunların arasında bir denge oluşturmak gerekir ki ilişkilerimiz sağlıklı yürüsün. Dolayısıyla bu kişi, bu ilişkiler, iş ilişkisi, arkadaşlık ilişkisi, e, evlilik, birliktelik, yani bu ilişkiler arasındaki gerek sözü olarak, gerek tavır ve davranışlar olarak dengeyi kurmasını bilemediği noktalar var. Bunlardan ötürü de biz belki de rahatsız oluyoruz bu kişinin tavırlarından. Dengeyi kuramadığını düşünüyoruz. Kendimizi gizliyoruz. Kendimizi bir gizlemişiz biz arkadaşlar. Öyle bir şey var. Yani mesela e, keyif alıyormuş gibi göründüğümüz noktalarda keyif almıyoruz aslında. Bir gizliyoruz. Ve bu konuda da e, kendimiz olamayız burada biz. Kendimiz olduğumuz zaman alacağımız tepkiyi ya da en son söylenecek lafı en başta söyleyecek bir muhatabımız var bizim. O öyle birisi çünkü. E, dolayısıyla biz burada kendimiz olamıyoruz. Ya kendimizi kısıtlıyoruz ya da e, beklentilerimiz, fikirlerimiz hep bu kişiye odaklı. Bu kişi emir demiri keser. Ağzı çok iyi laf yapar. Bir şeyin üstünü kapatmak isterse full kapatır. Açmak isterse açar. Biraz başına buyruk. Başına buyruk derken emir demiri keser. Ali Kıran baş kesen <laughs> dedikleri vardır ya arkadaşlar. Biraz öyle bir şey olabilir. Hadi bakalım. Peki duygusu nedir?
Bu kişiye siz uyum sağlayacaksınız. Bu uyum sağlar gibi görünür ama öbür taraftan da burnunuzdan getirir bir tarafı var. Duygusu var. Ama en çok da duygusal beklentisi var. Ama duygularıyla temas kurmasını bilemiyor. Yezelim, yiyelim, gezelim, içelim. Hani güzel şeylerden bahsederken on numara beş yıldız. Ama bana problem, sıkıntı yansıtıldığı takdirde veya emirvaki bir şey mümkün değil bu kişiye. Bir şey, sorun ve problem yansıtıldığı takdirde farklı bir yüzünü görme ihtimaliniz söz konusu oluyor. Ama onun huyuna suyuna, onun keyif aldığı şeylerden, onun sevdiği film, onun sevdiği yerler, onun sevdiği insanlarla bir arada olmak e, sizin bir takım özgürlüklerinizi kısıtlıyor olabilir ama e, sizin istediğiniz ortamlarda da o sizin kadar kendini kısıtlayıp peki tamam o zaman diyecek bir e, kişi, önceliği kendisi işin açıkçası. Net bir şekilde söylemek gerekirse. Hmm. Siz de ilişkide bir şekilde ilişkiyi yoluna koymanın fırsatlarını arıyorsunuz. Yani bu ilişki benim ve onun arasındaki bu durum bir şekilde haline yoluna girmeli. İşler yoluna girmeli. Bununla alakalı e, bulduğum her türlü fırsatı evet değerlendirmeye çalışıyorum. Orada kendime bir alan yaratmaya, mutlu olmaya çalışıyorum. Keyif alıyormuş e, gibi bir durumum söz konusu. Keyif aldığım durumlar da oluyor işin enteresanı. Ama içime sinmeyen, hakikaten böyle haykırmak istediğim ama içime attığım bir takım şeyler var. Çünkü haykırmak istediklerimi haykırırsam, bunları gizlemezsem, bunları aşikar edersem, duymak istemediğim şeyler duymak istemiyorum ben. Çünkü benim karşımdaki kişi Ali Kıran Başkesen biraz. Yani böyle dediğim dedik veya en son söylenecek lafı en baş söyleyen bir şey söyler. Benim bütün keyfimi, bütün psikolojimi, bütün hayatımı altıs pultus eder. Ve ben e, ruhsal, duygusal ve maddi olarak özellikle buna hazır değilim dediğiniz bir takım durumlar var. Aslında o da uyum ister, denge ister. Ama bazı bir takım bakın e, çevresinden kaynaklı belki de, belki ailesinden veya yakın ilişkilerinden kaynaklı. İşin içinden çıkamadığı, fazla takıntılı olduğu, Fazla akıl, fikir, adrenalin çalıştırdığı, yanlış yerlere odaklandığı konular var. Dolayısıyla önceliği ilişki değil, önceliği kendisi. Ama lafta da öyle değildir. Lafta başka, realitede de başka, görselde başka, e, içte başka, fotoğrafta başka, içte başka dediğimiz noktalar söz konusu olabilir burada. Bir takım anlaşmazlıklar söz konusu ama sineye çeken bir taraf var. O da sevgili boğa sensin gibi görünüyor. Ee, ama herhangi bir e, çok uzun boylu bir problem, rutin problemlerdir bunlar. Her zaman olan konulardır. Belki kişilerin şahsi problemleri hiç yok. Ama etrafla alakalı bir takım sorunlar ve problemler gündemi olabilir ve canınızı sıkan konular olabilir. Ama çok büyük elzem, sizi huzursuz edebilecek, mevcuttaki halden daha sıkıntıya koyabilecek bir durum öngörmüyoruz Temmuz ayında arkadaşlar diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.